İyi Parti Kütahya Milletvekili adayı Profesör Doktor Seydi Karakuş yaptığı konuşmada Türkiye'de iç savaşın çıkarılma olasılığını olduğunu, olası bir iç savaşın özellikle Suriyeli ve ayrıca Afganlı sığınmacılar üzerinden olacağını, bir an önce derhal Suriyeli ve Afganlı mültecilerin ülkelerine gönderilmelidir dedi. Suriye'de savaş var iken Ramazan ve Kurban bayramlarında Türkiye'de bulunan Suriyeli mülteciler ülkelerine bayram tatiline gidiyorlardı. Bayram bitti mi geri geliyorlardı. Madem Suriye'de iç savaş vardı, neden Ramazan ve Kurban bayramlarında Türkiye'de bulunan Suriyeli mülteciler ülkelerine bayram tatiline gidip geri geliyorlardı diyen İyi Parti Kütahya Milletvekili adayı Profesör Doktor Seydi Karakuş yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
İstiklal Harbi durumuna düştüğü bir dönemdeyiz. Ülkemizin büyük dev bir imparatorluktan küçük bir cumhuriyet haline dönmesi, bunda da gözü olan ülkelerin ülkemizi kurulduğu yıldan beri değişik sosyal, siyasal ve ekonomik mücadelelerle hep yok etmeye çalıştılar. Ancak aklı selim büyüklerimiz, halkımız, milletimiz buna hep dur dedi. Ben de bu mücadelenin içerisinde bulunmuş bir Kütahyalı olarak üniversite yıllarında işte o zaman sol sağ gibi bir tabir vardı. O mücadeleyi gördüm. Arkasından Alevi Sünni, arkasından Kürt Türk veya bu bölünmelerle başaramayanlar şimdi de dinli dinsiz ortamını ortaya koymaya çalıştılar. Değerli hemşehrilerim, Yaradan sadece Türkiye'ye değil, dünyaya da değil, sadece insanlara da değil, hepiniz biliyorsunuz. Bütün evrende kainata hitap ederek bize son din İslam'ı vermiş. İslam dini sadece bir cemaatin, bir partinin veya bir ailenin ipoteğinde değildir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Euzubillah diyor, çekiyoruz. Cinlere ve insanlara hitap ediyoruz. Onun için dini ipotek altına alınan siyasi bir anlayış, işte görüyorsunuz, dindar koymadı. Din canlı çoğaldı maalesef. Samimi dindar insanımız gittikçe azalmaya başladı. Eğitimimiz çöktü. Ekonomiden bahsetmeye gerek yok. Kurbanı nasıl alacağız diye düşünmeye başladık.
Böyle bir ülkede insanlar, daha önceki konuşmacı arkadaşlarım söyledi, kutuplaşma içerisinde birbirine düşman edildi, hızla da edilmeye çalışılıyor. Türkiye'nin demografik yapısı dediğimiz Türkmen nüfusu yok edilmeye çalışılıyor. Bilinen resmi rakam 6-7 milyon dışarıdan gelen söylenirken gayri resmi ama devletin gizli raporlarında da olan 12-13 milyon yabancı Türkiye'yi istila etti desek yanlış olmaz. Savaştan kaçıyorlarsa niye bayramda gidiyorlar? Niye memleketine gezmeye gidiyorlar? Afganistan'dan gelen 300 bin civarında 20 ile 30 yaş arası erkek, bekar, orada eğitilmiş insanlar yarın burada çıkartılmak istenen bir iç savaşta hepimize karşı silah çekmek için gönderiliyor.